Her daim başarı ilkesiyle yola çıktığımız bu serüvenin ikinci yılını sarsılmadan tamamlamanın gururu ile buradayız. Gözümüz işimizden başka hiçbir şey görmedi bu yolculukta. Günden güne negatif veren dünya piyasasına inat, hep pozitif düşünceler ve yatırımlar ile önce bölgemizde, daha sonra bölgemizi temsilen ülkemizde ve şimdilik son hedefimiz olan Türkiye'yi temsilen dünya pazarındaki yerimizi almaya geldik. Teknolojinin sınırlarını zorlayarak bugünün hızlı ve bağlantılı dünyasında insanların beklediği kişiye özel deneyimler sunuyoruz. Amacımız bütün müşterilerimiz ile bir heyecan, bir fırsat duygusu ile yeni ufukların mutluluğunu yaşamak. CNC Hospital, en iyilerin tercihi.